Pasliga'da gecenin ilk maçında bir tarafta Solatex, diğer tarafta ligin yeni takımı Yeni Sölöz vardı. Ee, Solatex kaçtı, Yeni Sölöz kovaladı. Maç altı altı bitti. Dostluk kazandı. Zemini gösterelim. Daha ağırdı. Ve şu anda maç sonu yağış durdu. Ee, normale döndü gibi. Söze Hamza ile başlıyorum. Ee, Hamza, e, kaçtınız ama yakalandınız diyelim.
Evet, biraz öyle oldu.
Güzel bir mücadeleydi. altı altı dostluk kazandı. Maç sonu görüşleri alalım kardeşim.
İyi bir tabii e, ligin yeni takımı e, çok güzel mücadele çok güzel mücadele ettiler. E, bu karlı havada, bu, bu sert zeminde. Biraz sert geçti ama çok centilmence geçti. E, ben kendilerini çok tebrik ediyorum. E, bundan sonraki maçlarda başarılar diliyorum.
Teşekkür ederim kardeşim. Ee, sözü maçın adamı Ömür'e bırakıyorum. Ee, bugün performansında takımını ayakta tuttun. Tebrik ederim kardeşim. Maç sonu görüşlerini alalım.
Valla çok güzel maç oldu. Kardeşlerim çok genç, çok koşuyorlar. Bizi bayağı yordular. Onlar kaçtı, biz yakaladık. Güzel maç oldu. Biraz tatlı sert oldu ama futbolda olan şeyler, halı sahada olan şeyler, dar alan olduğu için ufak tefek sakatlıklar oluyor. Kardeşlerim tebrik ediyorum. Çok güzel maç oldu. Gerçekten de centilmence oldu. Teşekkür ediyorum. Çok güzeldi.
Centil
Önemli olan maçın sonuydu.
Evet.
Oldu.
Centilmenliklerinden ötürü iki takıma da teşekkür ederim ve iki takıma da bundan sonraki maçlarında da başarılar dilerim.